Merhaba, bu videoda da erkeklerin kadın doğasını anlamaları için ortaya atılmış bazı ideolojilerden, yeni akım ideolojilerden bahsedeceğim. Piyasada belki duymuşsunuzdur, işte red pill'ciler, blue pill'ciler, black pill'ciler diye. Bunlar nereden geliyor? İşte belki bu Matrix filmindeki gibi işte mavi hap, kırmızı hap, yani hakikat kırmızı hap, mavi hapta uyuyanlar, rüyadakiler. Black pill'i de işte herhalde birileri kendi kafalarından uydurmuş. Bunları tek tek bir açıklayacağım. Şimdi arkadaşlar bunlar aslında bir ideoloji. Yani bir hayata bakış açısı olarak dinleyin. Kırmızı hap aslında hakikati temsil ediyor red pill'cilere göre. Burada redpill der ki kırmızı hapı aldıktan sonra, tamam mı, bir daha dünyaya, yani kadınlara aynı gözle bakamayacaksın ve hayatına da aynı gözle bakamayacaksın diye bir ideolojisi var. Ve hedefi şu, yani bu öğretiyi alırsanız diyor Red Pill'ciler, hayatı daha iyi anlarsınız, kadınları daha iyi anlarsınız ve kadınlarla hayatla ilişkiniz daha kaliteli olur. Bakın, yani burada hedefi şey değil, yani nasıl kadın elde edersin falan filan gibi bir öğreti ya da ideoloji değil bu, tamam mı? Bu redpill şunu iddia ediyor. Biz kadın doğasını çözdük, siz erkeklere öğretiyoruz. <laughs> Bizim peşimizden gelin diyor, tamam mı? Şimdi genelde de bu erkek tayfası bu red pill'cilerle bakın travmatik bir ilişki sonrası tanışıyor. Yani o bilgi onların önüne o zaman düşüyor. Belki daha önce dediğim gibi bilgi önlerine düşmüş olsa bile travmatik bir ilişki yaşamadılarsa, bir kadından gol yemedilerse pek dikkatlerini çekmemiş olabilir. Şimdi bu videoda biraz erkeklere bu bilgiler de fayda verir diye umut ederek bu videoyu çekiyorum. Genelde şimdi bu feminist sayfa da var. Benim hep kadınlar tabii genel danışanım olduğu için bazılarından böyle cırtlak sesler yükselecektir. Yani şeyden ne yapıyorsun falan gibisinden. Feministler falan kesinlikle Red Pill'i reddeder bu arada. Yani o ideolojiyi reddederler. Şimdi kadınların geneli de, yani %95'i de muhtemelen bu şeyi, ideolojiyi reddedebilir. Ama arkadaşlar ben bu kanalda her zaman hakikat yanlısıyım. Bir yandaşlıkla da zaten bu ideolojiyi anlatmıyorum. Şimdi diğer şeyleri de anlatacağım zaten. Aşama aşama ilerleyeceğiz. Yani burada bir yandaşlıkla anlatmıyorum. Sadece ideolojileri fark edin. Orada kendiniz konuları birleştirin, tamam mı? Yani bunları ben uydurmadım. Bu redpill ideolojisini ben çıkarmadım. Ben savunmuyorum da. Savunduğumdan değil. Bunları öğrenmenizi istiyorum sadece, tamam mı? Şimdi o yüzden böyle alta yorumlara feminist söylemler yazılmamasını rica ediyorum. <laughs> Şimdi Redpill kadın erkek eşit değil gibi bir kavram ortaya atıyor. Yani aslında o feministlerin hani karşı çıkması ya da kadınların çoğunun buna karşı çıkması konusu biraz oradan geliyor ama aslında bunu söylerken de feministlerin de yanlış anlaşılması gibi, feministler de kadın erkek eşittir derken yani farklı bir şey kastediyorlar. Bunlar da farklı bir şey kastediyor ama ortada buluşamıyorlar, öyle diyelim. Şimdi aslında Red Pill'cilerin bahsettiği konu şu. Diyor ki kadın erkek eşit değil ama doğaları gereği eşit değil diyoruz diyor. Hukuken ve diğer her alanda eşittir. Yani doğası, yapı, fıtrat gereği diyor eşit değildir ki ben buna kesinlikle katılıyorum. Yani fıtrat gereği, tamam mı? Bir kadının doğası, beyninin çalışma şekli bir erkekten fiziken de beyin yapısı olarak da farklı arkadaşlar, tamam mı? O anlamda biraz hani Red Pill'in o öğretisini hakikatli buluyorum. Ama kadınlar tabii buna hemen <laughs> tepki vereceklerdir ve bu kırmızı hapı kadınlar kabul etmez. O yüzden buradaki erkeklere özellikle sesleniyorum. Kırmızı hapı lütfen kadınlarla da tartışmayınız. <laughs> Yani bunu sadece öğreniniz, tamam mı? Bu arada hem kadınların işine yarayan bir öğreti olduğunu düşünüyorum, hem erkeklerin işine yarayan bir öğreti olduğunu düşünüyorum. Bazı bu red pill'cilerin de böyle şeyleri oldu artık. Nasıl diyeyim? Kanallarda izliyorum. Çok böyle yanlış yerlere çeken, nasıl feministlerde de işi böyle yanlış yerlere çekenler var değil mi? Yok mu? Var. Şimdi bunlarda da var. O yüzden siz ana öğretiyi alın. Diğer uç fanatik söylemlerin hepsini bir kenarda bırakın, tamam mı? Öyle dinleyin yani bu anlattıklarımı. Şimdi bunların o yüzden kadınlarla dediğim gibi pek bu konuda uzlaşamayacaksınızdır. Çünkü zaten fıtrat farklı diyoruz ya arkadaşlar. Yani bakın bir kadın olarak söylüyorum. Yani her ne kadar bizler de medeniyet geliştikçe sizlerin yanınızda duruyoruz ama fıtratlarımız gerçekten farklı, tamam mı? Ama haklarımız baki aynı. <laughs> Yani orası ayrı konu. Şimdi bir de burada şey var değil mi? Bir de mavi pil dedikleri, bluepill diye geçen bir ideoloji var. Onlar da ne yapıyor? Diyor ki işte böyle bir hani dünyaya biraz toz pembe gözlüklerle bakan erkek modeli. Hayır diyor. Kadınlarla erkekler eşittir falan. Yani fıtratları da eşittir. Minnoş minnoş takılan beta erkekler grubu diyeceğim bunlara. Yani tamamen aynıyız. İşte onların duygusallıklarını da şey yapmak lazım. Göz ardı etmeyelim. İşte hani biraz böyle şey takılalım.
Yani o erkeğin nasıl diyeyim, liderlik vasıfları bilmem ne falan. Hani öyle gitmeyelim de kadınlara çok romantik istiyorlarsa romantik davranalım. İşte ne istiyorlarsa onu verelim. Aşkı, sevgiyi sonsuzlukla <laughs> verelim, koşulsuz sevelim falan gibi. Kesinlikle kadının doğasında bulunan hipergami dediğimiz en güçlü erkek modelini seçen kadın olma vasfını kabul etmiyorlar. Şimdi kadınlar da zaten kendi doğalarının bu olduğunu kabul etmiyor. Bu <laughs> mavi pilciler de mi, mavi hapçılar da kabul etmiyorlar arkadaşlar. Yani bunlar işte diyor ki yani kadın severse, tamam mı? Kadın severse ki bütün kadınlar da bu söylemi söylüyorlar aslında. Bakın burayı iyi dinleyin. Yani kadın severse diyor ne tipe bakar ne statüye bakar diyor. Ne masküleniteye bakar, hiçbir şeye bakmaz. Yani kadının kriteri yoktur. Kadın kalpten bir sever diyor, tam sever diyor, sonsuza dek sever. Bakın bu çok yani hakikat değildir. Bu kesinlikle hakikat değildir. Kadınlar da böyle söyler ama hem cinslerim arasında benim zaten yaşım itibariyle tecrübeyle söylüyorum ki kadın her zaman alfa erkeği arar ve her zaman bulamadığı için de beta'dan belki başlayarak böyle üst modele üst modele bulduğuna doğru gider ve hayatını gerçek anlamda birleştireceği en üst modelle birleşir. Bakın. Ve bütün kadınlar bunu yapar yani. Bu da çok doğaldır. Niye? Soyunun en iyi kaliteli erkekle devam etmesini istiyor. Nasıl erkekler işte en güzel, en şefkatli anneyi seçmeye çalışıyor. Otomatik oraya çekiliyor değil mi? Kadınlarda da hipergami dediğimiz bu üst kalite erkeğe ulaşma arzusu bilinç altında otomatik işleyen bir şeydir. Hakikat budur. Ama kadınlar duygu beyinleri, yani duygusallıkla bazı kararlar verirken işte yok canım işte biz paraya da önem vermeyiz, tipe de önem vermeyiz, işte ona da önem vermeyiz, buna da önem vermeyiz. Biz sevdik mi severiz, sebebi de yoktur falan diyor olabilir. Ama hakikatte bunun işlemediğini biz direkt görüyoruz zaten. Şimdi <laughs> bir de yani bu arada bu toplumun %90'ı mavi hap almış olanlar arkadaşlar. Bu red pill'ciler az yani. Tamam mı? Yani o biraz detayına gireceğim red pill'in. Bu mavi hapçılar böyle bir hayal aleminde <laughs> tamam mı? Kadınları mutlu edeceğim diye işte bu takıntılar geliştirip sonra da cinayet işleyen grup dediğim kesim oluyor. Bir tür daha var ki onlar daha tehlikeli. Bakın onlar da şöyle black pill'ciler, siyah pil diye bir şey uydurmuşlar bunların haricinde. Yani Bazı kadınların ulaşılmaz olduğunu düşünen, işte yani böyle işte kadınlara biz ulaşamıyoruz. Biz ne yapsak olmaz çünkü onlar işte gerçekten işte en yakışıklıyı, en zengini, işte en erkek gibi erkek olanı seçiyorlar. Zaten ulaşamayacağız o zaman <laughs> hani boş ver dünyayı şeklinde böyle bir depresif takılanlar, tamam mı? Şimdi arkadaşlar bu mavi pil, yani mavi hap ve siyah hap dediğimiz grup en tehlikelisi. İşte bir önceki videoda bahsettiğim belki de işte bu kadın cinayetlerine sebep olan kişiler buradan çıkıyor. Çok ciddi obsesyon geliştirebiliyorlar ve kendilerini de mahvediyorlar. Kendileri intihar eden de var. <laughs> Şimdi kendilerine de zararları var yani. Şimdi Red Pill'e göre arkadaşlar erkek doğulmaz, erkek olunur. Tamam mı? Bu ne demektir? Yani diyor ki siz diyor annenizden doğdunuz diyor. Tamam mı? İçinizde eril enerji de var, dişil enerji de var. Bu eril enerjiyi dengelemek zorundasınız. Eril dişil dengesi dediğimiz şey de bir erkek için %50 eril enerji, %50 dişil enerji içinizde olmayacak. En az %60-70 eril enerjiyi yükseltmek zorundasınız ki kaliteli bir kadına sahip olabilirsiniz. Tamam mı? Öbür türlü diyor kadınlar sizi reddedecektir. <laughs> Bakın yani siz kendinizi geliştirmediğinizde, siz gerçek erkek modeline doğru tekamül etmedikçe kadınların kalitelilerine ulaşamayacaksınız diyor. Tamam mı? O yüzden REDPİLL size kadın doğasının hakikatlerini sunuyor. Kesinlikle kadın tavlama tekniği değildir <laughs> arkadaşlar. Üzerine basa basa söylüyorum. Bir erkeğin hayatını nasıl şekillendirmesi gerektiğini anlatır. Bakın bu çok önemli bir şeydir. Bu her insan için öyledir ama şimdi ben erkeklere yönelik hani biraz konuşuyorum şu anda. Erkeklerin hayatlarını nasıl şekillendirmesi gerektiğini gerçekten öğrenmesi lazım. Şimdi bunu da kendi başına işte bulması bir ömür, yani keşfetmesi ömür alabilir. Bunları niye çekiyorum bu videoları? Yani feyz alın, ilham alın, tamam mı? Başkaları ne yapmış? Yani gerçek erkek modeli denilen şey Rambo değil. Gerçek erkek modeli belki Semih Saygıner. Anlatabiliyor muyum? Yani orada bakın o ne yapıyor? Kendini nasıl geliştirmiş? Adam sabah 5'lerde bilardoya gitmiş falan. Yani disiplin, azim, kararlılık, netlik, duruş, dik duruş. Aynı zamanda şefkat, merhamet, duyguyu yok etmemiş. Yani gerçek erkek modeli nedir bir öğrenin. Duygusuzluk ya da işte kas şişirmek.
50 kadınla 100 kadınla birlikte olmak erkeklik mi? Öğrenin, değil mi? Şimdi dediğim gibi redpill bir erkeğin hayatını nasıl şekillendirmesi gerektiğini çok güzel anlatıyor. Ve bu şekillendirmeyi yaparsa kadın zaten sana çekilecektir diyor. Yani kadın çünkü doğası gereği, tekrar söylüyorum, kadının doğasını anlamanızı istiyor. Doğası gereği güçlü erkeğe çekilecektir. Bunu söze dökmeyebilir. Dökenler de var da <laughs> günümüzde. Söze dökmeyebilir. Ama erkeğin güçlüsüne çekilecektir. Ve erkeğin güçlüsünün nasıl tariflendiği de çok önemlidir. Bu tarifi detaylı detaylı ileride de anlatacağım, tamam mı? Ama şimdi şöyle bir giriş yapıyorum. Yani red pill'e giriş yapıyorum arkadaşlar. Kadın size evet demiyorsa, sizi reddediyorsa hemen dönüp kendinize bakmanız lazım. Eksiksiniz. Eksiksiniz arkadaşlar. Yani bu hakikatle yüzleşmeniz lazım. Şimdi size kişisel gelişimciler ya da minnoş bazı uzmanlar yok işte her insan içinde tamdır, herkes harikadır, muhteşemdir diyebilir. Ama siz içinizde zaten başınızı akşam gece yastığa koyduğunuzda eksikliklerinizi fark ediyorsunuz ve yastığa ağlıyorsunuz. Şimdi redpill diyor ki lütfen dön kendine. Hep karşı tarafı suçluyorsun. Karşı tarafı suçlama. Sen de ne eksik var bir bakalım. Şimdi yani sanıyorsunuz ki mesela işte boyum 1.65, kadınlar o yüzden bana bakmıyor. Dünyada bir sürü 1.60 boyundaki adamın yanında mankenlerin gezdiğini görüyoruz. Bu nasıl oluyor? Tamam, onun da parası var. <laughs> Tamam mı? Hep bir bahaneniz var. Yani onun şuyu var, bunun buyu var. Yani bir paket olarak kimse iyi olamaz. Alfa olan ya da sizden yani konum olarak bir üst konumda olan bütün erkeklere aşırı derecede tepkisel ve eleştirel yaklaşıyorsunuz. Yani dönüp bir kendinize bakmıyorsunuz. Kendinizi geliştirmeyle ilgili bir adım atmıyorsunuz, tamam mı? Konu kesinlikle, yani bu ispatlanmış bir şey artık istatistiklerle. Tamamen tip ve tamamen parayla ilgili bir şey değildir. Eril erkek enerji çok önemlidir arkadaşlar. Yani bu konuya dönmeniz lazım. Şimdi baktılar bu black pill'ciler, yani zorunlu bakirler bir türlü kadına da ulaşamıyorlar falan. Sanki kadınlar onlara böyle bir şey vermek zorundaymış gibi davranıyorlar. Ya kadınlar size bir şey vermek zorunda değil ki. Yani niye versin? Sen önce kendini bir güzelleştir, değil mi? Ve kadınlardan nefret ediyorlar. Bakın yani bu kişilik bozukluklarını anlatma sebebim de yani kadınlardan nefret eden erkek toplulukları oluştu.
Nefretiniz aslında kendinize yönelik, tamam mı? Yani bunu fark etmeniz lazım. Yani kadından nefret etmiyorsunuz aslında. Yani kadınları öldürüyorsunuz da arkadaşlar. Nefretiniz kendinizle alakalı. Yani eninde sonunda o bıçaklar, tüfekler, silahlar sizin kendinize dönecektir. Bakın kadın da olmadığı zaman dönüp dolaşıp kendinize dönecek. Kendinizi vuracaksınız. Şimdi yani erkeklik adına hiçbir şey yapmayıp ne statü, ne para, ne sağlık, <laughs> ne yakışıklılık hiçbir şey yapmıyor. Ama kadınların Allah belasını versin diyorsunuz. Çünkü yani black pill'ciler adına konuşuyorum. Çünkü kadınlar sadece yakışıklı ve zenginlere gidiyor, değil mi? Durum öyle değil arkadaşlar. Yani durum öyle değil. Güç dediğimiz konu, yani bir üst volüm erkek dediğimiz konuyu alfa enerji dediğim bir videom var. Dönüp oradan izleyebilirsiniz. Yani bu bir enerji, bir kalite. Tamam mı? Erkek olmak zor beyler. <laughs> Yani erkek olmak çok zor bir şey. Tamam mı? Erkek doğulmuyor. Erkek olacaksınız. Kek olmayacaksınız diye daha önce bir videomda söylemiştim. Erkek olmak çok zor bir şey. Kendinize gelmezsiniz. Evet, kadınlar sizi aşağı çekecektir. Hele bu dönemde inanılmaz çekiyorlar. Yani tutuyorlar böyle paçalarınızdan, yerlerde sürünüyorsunuz, değil mi? Şimdi bir erkeğin güçlenmesi dediğimiz konu. Bir kere yani böyle karıya kıza cinsellik anlamında böyle peşlerine düşüp ava gideceğine statüsünü oluşturmak birincisi. İkincisi kendini her konuda eğitmek. Her konuda ama. Yani bir insanın karşısına geçtiğinde herkesten bilgi almak, ona da bilgi vermek. Yani iletişimle kendini geliştirmesi, kitap okuması, gezmesi, biraz dışarı açılması, dünya, yani yaşadığı dünyanın farklı kültürleri hakkında bilgisi olması, değil mi? Ya pek çok pek çok konuda kendini geliştirmesi gerekiyor ki bu 30 yaşından önce mümkün değil. <laughs> Yani işin sizin için acıklı olan kısmı bu. Şimdi bir kadından bu beklenmiyor çok fazla. Yani kadın doğası gereği böyle zaten bir güzel falan, tamam mı? Yuvarlak hatlara sahip. Yani böyle tatlış bir şey. Hani herkes onu sevmek istiyor falan. Erkeği herkes sevmek istemiyor. Bakın bu hakikattir. Siz 30 yaşına kadar çok zavallı konumda, yani bu alfa ve avcıları ayrı tutuyorum. Tamam mı? Yani çok zavallı konumda kalan bir %90 kitle var bakın.
Çok acıklı. Yani işiniz gerçekten çok zor. Herkes size bir şey söylüyor. İşte hani <laughs> çok kazan diyorlar, işte şöyle yap, böyle yap, işte araban şu model olsun, bilmem ne olsun. Ama insan olarak içini doldurmak dediğimiz, yani o statü elde et derken mevki, ünvanı elde et de milleti ez anlamında bir statüden bahsetmiyorum. Sizin ruhunuzun aç olduğu konuda meslekte kendinizi doyurmanız, kendinizi merkeze koymanız, bir değer üretmenizle ilgili konuşuyorum. Herhangi bir değer, bakın büyük büyük üniversiteler bitirmek anlamında da demiyorum. Bir değer üretmek ve insanlara fayda vermek dediğimiz kısmı gerçekleştirmek için ne yaptınız? Yani çoğu 20 yaş grubu obsesif bir şekilde kadınların peşinden koşuyor. Kendi kariyerini ihmal ediyor. Dertleri ne? Kariyer zor ama kadını elde etmek kolay sosyal medyayla, değil mi? Yani günümüzde kadın da cinselliğe açık olduğu için öbür tarafta güçlenemeyince burada gücünü ispat etmeye çalışıyor. Ama tabii güç bir kadından elde edemeyince birkaç kadına dağıldığında, kadın onu bıraktığında ne oluyor? Kıskançlık, saplantı, kendini aşağılama, küçük görme, bunun akabinde de kadını küçültmeye çalışma. İşte narsizm böyle doğdu zaten. Narsizm ve obsesyon, paranoya böyle doğdu arkadaşlar. Yani acı gerçek, <laughs> erkek olmak için çok çabalamanız gerekiyor. Aksi halde kadınlar bakıyor ve diyor ki bu adamdan çocuk doğurulmaz. Ve siz 40 yaşında bakirler olarak geziyorsunuz. Sonra blackpill diye akımlar oluşturuyorsunuz. Yani erkek olmayı başaramazsınız. Kolaya kaçıp <laughs> maalesef bilek pilci olacaksınız. Dediğim gibi erkekleşmezseniz de kadınlar arkanızdan kek diye seslenebilir. Bu gerçekle yüzleşin. Bakın biraz sert konuşuyorum ama kadınlar sizi aşağı çekecektir ve siz hemen akabinde tabii ki kadın düşmanı olacaksınız. Yani bu videoları çekiş amacım, lütfen silkelenin. Benim hedefim kimseyi aşağılamak değil. Hedefim şu, doğru ilişkiler kurabilmek için kaliteyi arttıralım. Tamam mı? Zannettiğiniz gibi zenginlik ya da tipte olmadığını konunun bu videolar serisinden sonra umarım anlayacaksınız. Yani konu kadınlar için bu değildir.
Çocuk gibi kalıyor erkekler. Yani baba otorite figürle başa çıkamamış erkeğin anaç annesiyle, ana kuzuluğuyla kadınlara uyguladığı, farkında olmadığı bilinçaltı kalıplarından arınmasını istiyorum, tamam mı? Sorumluluk almalısınız bunun için. Yani böyle kadın mini giyiniyor. Kadın işte şöyle yapıyor. Yani ulaşamıyorsanız hemen kadına bu sefer yani tahrik oluyorsunuz, kendinize dönüyorsunuz ya, tamam yani bu <laughs> kadın mini giyiniyor, ben ona ulaşamıyorum, bir yandan da tahrik oluyorum, o zaman onu giymesin. Baskılar başlıyor, yasalar çıkarıyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. Yapmayın arkadaşlar. Yani kadına rahatça ulaşabilen bir erkek, tamam mı? Yani bir erkek kadına rahatça ulaşıyorsa onun mini giymesi, işte göğsünü açması, bilmem ne başını açması umrunda olmaz. Rahat ulaşamayan erkeğin derdi bunlar. Kıyafetine takıyorsan bir kadını, tamam mı? Sen kadınlara rahat ulaşamıyorsun demektir. Korku var demektir. O kadını kaybedersem ne olacak gibi bir dert var demektir kafanda. Sen güçlenmemişsin demektir. Sen erkek olamamışsın demektir. Yani gelmiş 30-40 yaşına hala bakir. <laughs> Ulaşamadın. Neden ulaşamadın? Yani kadınlar da seks istiyor. Kadınlar da güzel ilişkiler kurmak istiyor. Neden ulaşamadın? Yani o yüzden arkadaşlar böyle habire cinsellik hedefli ortalarda dolaşmayı bırakın. Erkeklere sesleniyorum. Yani kadınlar da cinsellik istiyor. Bakın tekrar söylüyorum. Ama bu kafayla giderseniz kadınlar sizi istemez. Siz çok kaliteli bir duruşla son derece disiplinli. Bakın eril enerjinin özellikleri birazdan anlatacağım. Disiplin, kararlılık, irade, çalışkanlık, net kararlar, kıvırmak yok, <laughs> dik duruş, tamam mı? Zamanı yönetmek, liderlik yapmak. Kadının yanında omurgası dik durabilmek, tamam mı? Kaypaklık yapmamak, yalan söylememek, mert olmak. Erkeklik özelliklerini sayıyorum. Oturup bu saydıklarımı, tabii daha çok konu var da ben birazdan gene gireceğim bu konuya, eril enerjiyle ilgili. Kaçı sizde var, kaçı sizde yok. Oturup tipinizle uğraşacağınıza, tamam mı? Seksapalitenizle uğraşacağınıza, avcılıkla uğraşacağınıza bunlarla uğraşın. Ancak bu şekilde kaliteyi arttırabiliriz. Bir sonraki videoda görüşelim.